Bu videomuzda IR50 filminin güneşi kesme gücüne kontrol edeceğiz. Şu anda direkt olarak güneşten 238 BTU saatte fit kareye gelmekte. Buraya IR50 kaplanmış camımızı uyguluyoruz. Bu uygulamada ekran değerinin 84 BTU'ya kadar düştüğü görülebiliyor. Çekelim. 247 BTU koyalım. 80 BTU'ya kadar düştü. Şimdi oransal uygulamaya geçiyoruz. Güneşi 100 endeksini aldıktan sonra film uygulamasını tekrar yapıyoruz. Oransal olarak %7'ye düştüğünü görüyoruz. Hayır, film tabakası. Cam yaklaşık %30 oranında geçirmektedir. Şu anda filmli yüzeyi verdiğimiz zaman %31. Camın üzerinde yüzde olarak sıfırladığımız zaman oran %76 iken bunu tekrar 100 oranında sıfırlayarak şu anda cam altında %100 geçirgenliği filmi koyalım. %41 bulduğunu görüyoruz. Tekrarlayalım. Cam 100 değerinde geçirirken evet 100 değerindeyken IR50 uygulanmış yüzeyin 41'e kadar düşme yaptığını görüyoruz.